Ben bu ağlamalı, ben bu gülmeli dünyaya ağlayıp gülmeye geldim. Bir dünya tapılmaz bundan ölmeli. Ben de tamamlanıp ölmeye geldim. Hele bu dünyada izim yokuydu. Her şeyi görürdüm, gözüm yokuydu. Hele ruhum vardı, özüm yokuydum memura özümü görmeye geldim. Mene de yer çatar dünya dar değil. Biz balık değilik. Dünya tor değil. Allah köyden bakır. Allah kör değil. Size bunu haber vermeye geldim. Size bunu haber vermeye geldim.